Yüzyıllardır atalarımızdan gelen geleneksel kültürümüzde yiyeceklerin mevsiminde toplanıp özellikle kışa saklanmaları günümüzde de devam etmektedir. Ürünler tarladan hasat edildiğinde her birinin ayrı ayrı saklama çeşitleri bulunmaktadır. Hasat edilen buğdayın bir kısmının öğütülüp un yapılması, diğer bir kısmının yemeklik buğday ve bulgur olarak saklanmaları sağlanmaktadır. Bulgur yapımı için buğdayların şenliklerle kaynatılması eskiden beri süregelen bir gelenektir. Biber ve domateslerden salça, konserve, kurutma yöntemleriyle saklama yapmak mümkündür. Salça fermente yöntemiyle olgunlaştırıldığı için çok faydalı, değerli bir besindir. Yemeklerin vazgeçilmezi olduğu gibi çiğ olarak da kullanılabilmektedir. Fermente gıdalar, çeşitli bakteri ve mantar türlerinin fermantasyon denen tepkimeleri gerçekleştirmesi yardımıyla üretilen gıdalardır. Geleneksel gıdalarda bu yöntemin kullanılması önemli rol oynar. Bu tip gıdalar dengeli beslenme açısından önemlidir. Salça, püre haline gelen domates ve biberler kaya tuzuyla fermente edilir ve güneşte suyunu uçurup kıvam kazandırmasıyla elde edilir. Patlıcan, bamye, bölürce gibi sebzeler kurutularak kışa saklanmaktadır. Turşu kurarak, konserve yaparak, kurutarak ve dondurucularda saklama yöntemiyle pek çok yiyecekler kışa hazırlanmaktadırlar. Vişne, kayısı, üzüm, incir, dut, şeftali, erik gibi meyvelerden reçel, pekmez, pestil yapılarak sağlıklı, enerji veren besleyici yiyecekler ve kuru meyveler elde ederiz. Evde yapılan bu işlemler doğal, zararsız, sağlığımızı bozan çeşitli katkı maddelerinden, kimyasallardan uzak, güvenilir gıdalar elde etmemizi sağlar. Tıpkı bulgur kaynatma şenliklerinin yapılması gibi evde tarhana, makarna gibi yiyeceklerin hazırlanmalarında bir araya gelinir, yardımlaşma yöntemiyle sırayla hazırlıklar yapılır. Evde yapılan bu ürünler doğal ve sağlıklıdırlar. Kırmızı biber, kuru soğan, yoğurt ve yöresel olarak değişiklik gösterebilen ilave malzemeler de konularak yapılan tarhananın sağlığımıza faydaları çoktur. Bağışıklığı güçlendirir, soğuk algınlığı ve gribi önler, sindirim sistemine iyi gelir, doyurucudur. Yorgunluğu alır, enerji verir, toksinleri ve fazla tuzu atar, beyin sağlığına iyi gelir, kötü kolesterolü düşürür, cilt ve saçları güzelleştirir.
Evde hazırlanan domates konserve, ceviz ve sarımsakla yapılan kırmızı biber sosu, salçalar, sebze konserveleri, kurutulmuş sebze ve meyveler, baharatlar, reçeller, pekmezler, pestiller, marmelatlar, sirkeler, turşular, koruk ve nar ekşileri, tarhana ve makarnalar. Tüm bunlar bizim mutfağımızın eskiden beri süregelen geleneksel kültürüdür. Doğal ve katkısız olduğu için sağlıklı ve ekonomiktir.